Selam arkadaşlar. Kocakafa E K P S S Uzaktan Eğitim Gazi Hoca. iki bin yirmi üç on dört Mayıs seçimlerinden önce beklediğimiz E K P S S ikinci atamalarında tahmini olarak kontenjan dağılımlarının eğitim durumuna göre dağılımıyla ilgili son videomuz. Eğer seçimlerden önce toplamda altı bin dört yüz kontenjan açıklanırsa bu altı bin dört yüz kontenjanın iki bin yüz tanesini lise olarak, bin dokuz yüz tanesini ön lisans olarak, iki bin dört yüz tanesini lisans olarak tahmini, e, beklenebilir. altı bin dört yüz kontenjandan iki bin lise, pardon, iki bin yüz lise, bin dokuz yüz ön lisans, iki bin dört yüz lisans. Arkadaşlar bu tahminler tamamen tahmindir ve son olarak da şunu söyleyeyim. Toplamda altı tane farklı tahmin paylaştım. Bu tahminler iki bin on altı yılından sonra yapılan E K P S S atamalarındaki eğitim durumuna göre yapılan dağılımları baz alarak farklı sayılarda. Nedir işte üç bin beş yüz, beş bin altı yüz, yedi bin, altı bin dört yüz, sekiz bin dört yüz gibi farklı sayılardaki alımlarla ilgilidir. Umarım en yüksek alım ve en yüksek kontenjan olur. Kendinize iyi bakın.